Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır Minecraft oynamıyordum. Ben de Minecraft uzun zaman, uzun zaman sonra Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta şey Bedwars'ı bayağıdır oynamıyordum bu arada. Bedwars bayağı gelişmiş. yedi bin kişi oynuyor. Eskiden bin sekiz yüz falan oynuyordu hatırlıyorum göre. Old zamanıma geri dönebilir miyim bilmiyorum ama benim W'da sıkıntı var çünkü. Mesela ben W'ma çok bastım ya, kendi kendine ileri gidecek. İzle. Saldım. Bak oyun başladı. Şu an zaten hareket edemiyorum. Ha, tamam. Teşekkür ederim. Yanında adam var. Eskiden yoktu. Acaba düzeltmişler mi bu sorunu? Eskiden iki v bir atıyordum her takıma V S'ye. Aa, yataklı olmuş. Şurada artık yatak yoktu. Aa, bunlar da yatak olmuş. Yoksa adamın kademesi mi daha iyi yoksa yatak mı herkesinki? Bir de bu süslü püslü yatak. Süslü püslü. Lan yatağımızı... Ha, tam kırmıyoruz değil mi? Ne yaptın oğlum sen? Oyundan çıktın sandım. Buradan bir anda T P oldu. Diğer takımı ben öldürürüm. Sıkıntı yok. Eskiden iki v bir uzmanıydım. Yani V S atmayı çok severim. Ama şimdi ağzım burnumu kırma şansları var. Böyle alıyoruz. Bu kaç? beş demek, tamam. Arkadaşlar ben az önce bir el oynadım yani, yalan söylemeyeyim şimdi. Oyunu anlamak için. Oyunu ben nasıl anlayayım? Chat'e LOL yazanlar var. Bir el oynadım. Hatta bir el değil. İki. Şu çocuğu öldüreyim. Aa, P V P'm ölmüş oğlum benim. P V P'm ölmüş. Oyundan çıkacak. Kanka ne yaşıyor mu? Yaşıyor bu çocuk ya. Let's go hadi. LOL, S, G G, S diyor ya. Saattir. Mal mıdır nedir? W'ma tüküreyim ben senin. Ben W'ma tüküreyim bak. W'mu gördünüz mü? Orada duydum ben. Duydum. Şaka şaka arkadaşlar. Gerçekten duymadım. Şaka yapmıyorum. Ben orada mallık yaptım, duymadım. Ama nerede ya? Of. Ben kılıç alıyorum gidiyorum. Aa, arkamda sandık çıktı bu arada. Şerefsizlik yaptım ya. Bir dakika, kalan Şerefsizlik yaptım ama yine de yapamadım, olmadı. Olamadı öyle. Ben de skills deneyeceğim, inşallah olur. Yani skills değil de bir taktik. Yine LOL yazarlarsa o çocuktur. Zümrüt mü? üç zümrüt mü? dört zümrüte mi? Elmas şey alıyorum. Hiç elmas şey almadım da. P V P'de bok gibi arkadaşlar. Az önce kız çocuğa öldü. Kız kız. Oha bu setli hem de. Ben bunu öldü. yüzde yüz doksan dokuz. Böyle karakteri bok gibi olanlar, yani oyun tarafından verilenler kötü oynayanlardır. Onu ben alacaktım. Onu ben alacaktım. Onu ben alacaktım. Ulan buna hiç basmadım mı? Hadi bas şuna, bas bas. Adinin önde gideni. İnsan biraz basar be. Ben ortadan zaten her türlü yola gidebilirim. O yüzden ben sadece şey aldım. İşte bak bunu yapmam lazımdı. Sen yapmadın bunu. Tamam. Millet demir set olmuştur kim bilir. Demir set. Kardeşim ne boş yapıyorsun oklayayım. Şerefsiz. Oh canıma da değsin, kapaklı olsun. Adi. Adi oğlum benim eşyalarımı almasana. Bu adiden başka bir şey değil ha. Tek yaptığım şey adilik. P V P'de bok gibi değil. Bok gibiyim birazcık. Hu hu yami da yame hu hu. Gel gel hu hu yami de yame hu hu yami de yame. Mal. Zıpla zıpla koyacağım. Zıpla koyacağım. Zıpla koyacağım. Zıpla koyayım. Zıpla koyayım. Zıpla koyayım.
M T. B M T. Gerizekalı. Adam mısın oğlum? Bir V B gel. Mal, ikisini de öldürdüm. Çok iyi oynuyorum be. O kadar mal da <laughs> oynuyorum ki. Ağzına sıçayım. Geliyorlar, geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Ağzımıza sıçacaklar. M T, B M T, B M T. Lan dalsana. Mal. Bu çocuk bana yardım mı ediyor, bana gıcıklık mı yapıyor belli değil ya. Bana daha çok yardım mı ediyor acaba? yirmi sekiz tane toprağım vardı bu arada. Ben niye... Lan! Ne? Bana zırh mı attı o çocuk? Lan burada niye zırh var? Ben biraz daha... Azel kim lan? Bekleyin herkese rahat ol. Rahat olun oğlum. Ben de o iş. Ben herkese saplayayım. Bir yıldır oynamasam bile. Bu arada elimi öptüm. Niye elimi öpüyorum ki ben? Elim o kadar terlemiş. Elimi öpüyorum bir de. Malım ben de ya. Tamam. Ben de setimi buraya koyuyorum. Şunu da al. Beşini alma ama. İlk başta yedek kılıç. En, en önemlisi yedek kılıç. Yedek kılıcınız olmazsa ben yedek kılıçla ne kadar macera atlattım lan. Bir kalple kurtuldum oğlum. Yatağımızı kırdılar, bir kalple kaçtım. Gerizekalı kimse yok. Ne shift'e basarak geçiyorsun? Bu telefondan oynuyor kesin ha. Ben de adama ne sövdüm be. İki saniye shift'e bastı diye. Gerizekalı sen mal mısın oğlum? Ben en son şunlara geçiyordum. Şunlar kapalı mavi. Açık mavi. Oo sarılar. Lan bu ay burası delik sandım. Ben de ölmeyecektim de. P V P'de gelin bot. Hey bot versene bot. Olmaz Michael. Yok ayda eşek karışmayacak. Nasıl çok. Lan pembe neyin bloğunu kullanıyor. Adi. Benim skills'ı gördünüz mü?
Gamgas time. <laughs> Evet. Oğlum siz çerezsiniz oğlum. Hepinizi gözüm kapalı ediyorum. Elmas kılıcın olsa ne olur? P V P'nin olmadığı sonuçta taktiğin olmadı sonuçta. Pardon, P V P'de alırsın. <laughs> Doğru. P V P'de bok gibi lan. Mor gördüm. Ah sana basana aya da bir yazar bana ismimi kalbimden bekleyem oysa. Hoppa Gamgas'ta. Ne ağzına sıçayım. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. Kalkan üstü kalkan koydum. Yine de öldük ya. Kaç elmas koydum? Bir elmas koymuş. Bekle bekleyin, ben blok almam lazım. Saf değil miyiz? Benim. Buraya bir tane daha kılıç koyacağım. Ben blok aldım yanlışlıkla tahta. Yanlışlıkla aldım bu arada, boş boşuna dolduruyorum. Burada hiçbir bok yok. Sanacaklar ki her tarafta tahta var. O yüzden buradan kıracaklar. Akıl mantık. Yine arkadan kıracaklar. Neyse benim biraz daha bloğa ihtiyacım var benim. Neyse ben base'de çok takıldım. Ben base'de takılmayı sevmem. Ben P V P adamıyım. Yani P V P severim. Anlamda. Bir de ben bir tane daha kılıç almıştım. O kılıcı da koyalım. Şunun önünü kapatayım.
Ya oğlum V S gelin lan. Lan. Lingi lingi. Bir de en sandığını diğer takım arkadaşım da kullanabiliyormuş ya. Sinir etti beni. Ben niye en sandığı bana özel olması lazım. Öhüm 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 öhüm. Bak şuradan parkurcular şöyle manevra yapar. Alttan da destek. Oğlum bu ne? Taklayın önünde sur var. Şunlar ne? Buraya su çekmişler. Bana yanında. Adamlar su çekmiş. Adamları da aldım ben. Elmas mı çaldım buradan? Çalmamış. Mal. Gerizekalı. Geliyorlar. Bak en sandığından Elmas. Elmas. Oğlum sen adamsın var ya. Benim P V P'mi anladı çocuk bana verdi. Sen adamın dibisin dibi. Sana artık adamın dibi diyeceğim. Adamın dibi. Adamın dibi dibi. Elmas ihtiyacım var bu arada benim şey yapmam için de. Elmas da yok hiç sandıkta. Altında ne bok yiyoruz? Altında bir bok yemek istiyorum çünkü. yirmi altın ama. İki tane aldım. Biraz da şey demir alayım. Biraz daha alayım.
Yeter bana bu kadar şey. Şimdi buraya koy. Tamam. Ha ya herkesin yatakları kırıldı. Şimdi eşit bir V S bizi bekliyor. Sakin ol dostum. Kardeşim kılıçları da değiştik. Adamsın oğlum. Elmasları da koymuş bütün. Ok şey alalım. Bayağı ok alacağım. Oyunu bir bok bilmememe rağmen. Evet. Sakin ol W. Bak W. Senin yüzünden düşersen vallahi çıldırırım. Oğlum beraber takılalım. Bak senin senin gücün yok. Senin postun yok. Senin adamlığın yok. Ne diyorum oğlum ben? Adamlığın yok, postun yok, bilmem ne yok. Ki baby adamlık mı yok bir. Kaç ağzına tüküreyim. Kaç ağzına basana ayağına bir kaçar bana. Mimi kalbimden gelmemişler. Ben ölüyordum çocuk. kırk dört var. Tamam. Şimdi herkesten kaçacağım. O kadar Ender Pearl aldım ki. Chat'e bak, Ender Pearl. Ama o benim. Bende gözüküyor sadece herhalde. Çünkü düşünsene. Oradaki uslu adam şey yazmış. Bu kadar Ender Pearl'ü ne yapacaksın oğlum? Diye soru işareti koymuş ya. Soru işareti de o herhalde o. Babalar online, kafam up online.
Ben boşu boşuna ok sıkmak ama sıkmam aga. Elim titriyor. Şunu biraz ileri at. Kaç. Kaç. Ben ölmem aga. Diğer adamı ben mi öldürdüm? Kilime bakayım. sekiz kill. Ben de güzel oynadım. Ellerim terledi. Güzel oynamışlar. Ben niye elimi öpüyorum ki bir de ya? Bak böyle ses çıkıyor. Ses çıkıyor ama adamsın be. Ellerim şu an titriyor. İki dakika dinlenmem lazım. Çok kötü hissediyorum şu anda çok. Ah be. Arkadaşlar neyse, görüşmek üzere. Benimle oynamak isteyenler yorumlara yazsın. Hadi baş.